Merhaba sevgili oyungezerler. Şu anda gördüğünüz üzere League of Legends Kış Mevsimi finalindeyiz. Yanımızda Erdinç İyikul var. Yine kendisiyle röportaj yapacağız. Bunu olumlu anlamda kullanıyorum. Merhaba.
Merhabalar ama yine yapıyoruz ama ilk defa Oyungezer'de yapıyoruz. Öyle bir farklılık var.
Evet, ilk defa Oyungezer'de yapıyoruz. Ne yapalım o zaman? Nasıl bir farklılık yapalım bugün?
Soru sor istersen.
Soru sorayım o zaman.
<laughs>
Son mevsim finalinden, daha doğrusu son büyük finalden bu yana yeni görüşüyoruz. İlk defa görüşüyoruz neredeyse yani. Oldu baya. Arada bir basın toplantılarına falan görüşebildik. Neler değişti hem Riot Games için hem de League of Legends için o günden bugüne?
Aslında en büyük değişiklik Türkiye'nin ilk profesyonel e-spor ligi oldu. Şu an bütün oyuncular profesyonel olarak bizim ligimizde yer alıyorlar. İsmini de zaten Şampiyonluk Ligi olarak koyduk ve profesyonel hale getirdik tamamen. Beraberinde hem profesyonel yapı, yeni ortaklar getirdi mesela Genç Turkcell gibi, Coca-Cola gibi, Teknosa gibi ve yeni takımlar da getirdi Beşiktaş gibi. Türkiye'nin önde gelen kulüplerinden biri. Hatta dünyada ilk e-spor sahnesinde de bir ilk bu. İlk defa bu kadar köklü bir spor kulübünün e-spor kulübü, e-spor branşı açıldı diyelim daha doğrusu. Onun dışında daha fazla kişi izliyor, daha fazla biliniyor e-spor, daha fazla farkında insanlar. Hatta bugün gene ünlü usta yorumculardan biri Kaan Kural da e-spor maçlarını bizim için yorumlamaya başladığını duyurabilirim herkese.
Bize iş kalmamış, görüşmek üzere. <laughs> Peki Beşiktaş gibi büyük bir spor camiasının League of Legends'a girmesi, Riot Games'le beraber bir şeyler yapması, nasıl buluyorsunuz bunu yani? Önü nasıl açılacak bunu? Diğer kulüpler de sıcak bakıyor mu? Neler göreceğiz ileride?
Bu hakikaten çok büyük bir hareket. Ben bunun ilerisi için çok büyük bir fayda sağlayacağını düşünüyorum ki zaten e-spor tarafında da bizde geçtiğimiz aylarda işe başlayan Bora var. O da Lig TV'den bize geçti. Zaten bu işte çok tecrübeli ve onun kontakları da hakikaten önemli bu noktalarda. Diğer kulüplerle de görüşüyoruz. Sadece hani Galatasaray, Fenerbahçe değil, Süper Lig'de yer alan 18 takım, onun dışında belediye takımları, belediyeler. Çünkü e-spor hakikaten gördüğün gibi yani eğlenceli, keyifli, seyretmesi keyifli ve beraberinde de güzel bir spor.
Eyvallah.
Yani çok sağ olun.
Herkes alkışlıyor.
Yani bu atmosferi her sporda şu an bulamıyoruz. Dostluk var, arkadaşlık var, eğlence var. O yüzden ben diğer kulüplerin de buna destek vereceğini düşünüyorum. Beraberinde devlet tarafından da bahsetmek lazım. Mesela biz ilk profesyonel lig diyoruz ama oyuncularımız da ilk defa lisanslandı bu sene. Ve bir e-sporcu lisansı çıkardık. Gençlik Spor Bakanlığı'nın desteği sayesinde. Bu da çok önemli bir adım. Biz bunları geliştirmeye devam edeceğiz.
Şimdi oyuncular olarak en büyük sıkıntımız yetişkin dediğimiz insanların bizi anlamamasıydı zamanında. Evet. <laughs> Büyük olaylar oluyor. Büyük olaylar oluyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir heyecan var. Biz de konuşuyoruz burada şu anda. Peki bu Beşiktaş'ın girmesi, işte Lig TV'den bir transfer yaptığını söylediniz yani. İlerleyen günlerde yani ailelerin bakış açısı, insanların bakış açısı, mesela kulüplerin bile bakış açısı, oyun oluyordur eskiden yani. Şu an o bakış açısı kırılıyor mu? Bundan bir 5 sene sonra herkesin kariyer yapabileceği, herkesin ekmeğinin peşinde koşabileceği bir alan yaratabilir mi sizce buradan?
Kesinlikle doğru bir noktaya değiniyorsun. Yani bakış açısı çok kritik bir nokta. Bugün Türkiye'de oyun dendiği zaman çok farklı algılar ortaya çıkıyor. Biz bunu kırmak için 3 senedir uğraşıyoruz. Şimdi daha da fazla uğraşmaya başladık ve en azından kuvvetli destekçilerimiz var. Hem markalar açısından hem kulüpler hem Spor Bakanlığı, devlet nezdinde bu çok önemli bir şey bizim için. Oyun hakikaten bir kariyer fırsatı. Fakat ben katıldığım bütün röportajlarda, programlarda şunu söylüyorum. Her şeyin fazlası zarar. Bu çok klasik bir laf ama doğru bir laf. Biz şunu savunmuyoruz. Bütün ömrünüz boyunca saatlerce oyun oynayın, işte League of Legends'ta vakit geçirin. Hayır, bir sosyal hayatınız olsun. Şu an buradaki bütün izleyenler sosyal bir aktivite içerisinde farkındaysan. Bu çok önemli bir nokta. O yüzden bunu anlatmaya devam edeceğiz. Sonuçta burada çok ciddi taktik var, refleks var, antrenmanlar var, çalışmalar var. Yani bir sporun içerisinde olması gereken her türlü emareyi biz burada insanlara gösterebiliyoruz. Bunu anlatmamız lazım daha fazla.
Samimi bir soru soracağım o zaman. Çok profesyonel oldu her şey. Bu çok güzel yani. Peki League of Legends ama bir oyun. Oyuncular tarafından oynanıyor. Bunun ruhunun kaybolmasından korkuyor musunuz? Veya onunla ilgili bir limitiniz var mı yani? Sonuçta bir oyun temelinde.
Tabii ki bir oyun, bunun ruhunu kaybolmamasını sağlamak da bizim görevimiz. Farkındaysan sürekli yeni yamalar çıkarıyoruz belli periyotlarla. Her sene yeni sezonlar alıyor. Bu ruhu ayakta tutmak için biz o tarafta çok ciddi çalışmalar yapacağız. Bu ruhun kaybolmaması için tabii ki oyuncuların da buna dört bir koldan sarılması lazım.
Peki. Buradan var mı bir mesajınız League of Legends oynayanlara? Buradan veriyorsunuz da ben bir de buradan sorayım dedim.
Ya şöyle söyleyeyim, sadece League of Legends oynayanlar değil, ben bütün oyungezer kitlesine seslenmek istiyorum. Oyunları çok seviyoruz. Bu bir e-spor etkinliği. League of Legends olur, başka oyunlar olur, önemli değil. Önemli olan bunlara sahip çıkmak lazım, desteklemek lazım. Daha da farklı etkinlikler gelsin. Benim tek tavsiyem oynamaktan ziyade öncelikle League of Legends'ı hiç tanımamış insanlara maçları izlemelerini tavsiye ediyorum. Emin olsunlar, buradaki heyecan futbolu aratmıyor. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Erdinç İyikul sohbet için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.